En Çiçek kanalın en çiçek aboneleri, değerli takipçileri ve Farming Simulator seven canlar, hepinize yeni bir bölümden selamlar efendim. Merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gördüğünüz gibi çiçek gibiyim, bebeğimsiyim. Keyfim de tıkırında çok şükür. Sizlerle birlikte yeni bir Farming Simulator 25 üzerinde gördüğümüz üzere tatlış yeni haritamızı deneyimliyoruz. Artı bunları tabii ki yaparken de ufak tefek işte kısa yoldan parayı bulmanın tabii ki peşindeyiz. Bunları kovalayacağız ki keyfimiz yerinde olmaya devam edecek. Temmuz ayının içerisindeyiz ama göze hitap eden şöyle adam akıllı bir iş bulamadım şu an. Bu havanın bulutlu olması da beni biraz şüphelendirdi. Neye şüphelendirdi? Onu söyleyeyim. Şöyle bir mevzu var. Bu yağmur sonrası, pardon bulut sonrası yağmur çıkabilir. Genelde çıkıyor çünkü. Bu durumdan birazcık şüphelenmedim değil. Aynı zamanda şuraları biraz şöyle rötuşlayalım. Çok çirkin görünüyor. Ne zamandır dikkatimi çekiyor. Unutuyorum her seferinde. Böyle birazcık yani işte çok iyi olmadı ama eskisiyle de alakası kalmadı. Ama unutmadan önce şu biçere bir desteğe gideceğim. O biçer çünkü çok böyle nasıl diyeyim tırt bir yerde duruyor. O sonra başımıza bela açıyor. Ulan o almıyor mu? Vallahi almıyor. Niye böyle bir salaklık yapıyor? Neyse o gelene kadar şurayı ekecektik. Bak bu aklıma geldi. Buradan kanolayı basalım ya. Oyun mu sıfırlandı acaba? Yok, oyun da sıfırlanmamış. Dosyalar mı sıfırlandı diyecektim. Bir abukluk söz konusu. Ama ne olduğunu şu an için anlayamadım. Mesela bu niye böyle gidiyor? Ben onu oradan başlattım o gitsin diye ama anladım, illa buradan gideceğim. Ben yine de tedbirimi alayım. Bu ağaçlara çakılmamak için sonrasına. Gerçi o taraftan başlıyordu. Olması imkansız da. Yine de tedbiri elden bırakmayalım. Bu arada tabii hiç kovalayalım hemen. O sabah işi yavrum. Gübreleme de gördüm, onu da alacağım.
Ama ilk başta şu çocuğun dediğim gibi bu köşeden bana attığı kazıkları ben bildiğim için tedbirimi alayım. 2000, 3000 neyse alayım içinden. Tamam, hadi güle güle sana. Bir de şu gübre, 1000 mi veriyorsun ya? Yok yani buna da hani boyun bükerim. Saban sürme tarla 11. Şuymuş saban. 11. tarla dibimizde miydi bizim? Evet, şu altta hemen. Hadi bir gidelim ona. Orayı güzelce bir işleyelim. Hatta kendim mi yapsam ki canım çekti. Ama yok ya, 3 biçer var. Ben buna başlasam şimdi bunlar yerinde durmaz. Ama yapayım ya. Vallahi ben yapayım. Canım çekti. Tam da bura. Bir dalayım ben buraya. Hızlıca şöyle hemen girip çıkalım.
Az önce acil bir kesinti yaşadık efendim. İçeriye gitmem gerekti hızlıca. Durumu düzeltip çözüp kaldığımız yerden işe devam ettim ama hadi artık. Ya senin duvarının gerçekten taşını yiyeyim. Allah'ım yarabbim. Lan bak gördün mü, yine gitmiş ağaçların dibine durmuş. Beni gıcık etmek için her şeyi yapıyor ya. Ot kurutma, gübreleme, aman ha işe yarar bir şey verme sakın. Neyse ki ağacın içinde kalamamış mal. Hemen diğer çocuklara da yetişeceğim çünkü orayı yaparken diğer tarafları ihmal ettim. Buradan hemen paramızı alalım yine. Aman. Sakın güzel bir iş verme. Çocuğu da ortalığı yapmış. Yanlış görmediysem salak. Şunu da alalım da. Oradan da gizli kâra koşalım şimdi. Oradan da minik yarışa gideceğiz. Bir de dönmüş be diyeceğim de dolmuş mu dolmuş. Ulan aslında hiç bana hiç fena para gelmiyor. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Şunu satsam 256 bin mi ediyor? Hiçbir şey. 250 desek 300'ümüz olur. Yeni bir tane biçer daha alalım diye düşünüyorum da. Aslında alırız ha. Yol yine krediden geçiyor ama bir sonraki sezona mı alsak ama hazır başladık. Gerçi bir yandan da şöyle bir şey var. Her türlü zaten alacağız. Şimdi 700 bir kere desek 200, 200, 800, 900 aldı. Aslında daha azdır da işimi garantiye alıyorum arkadaşlar. İçeride madem satın 4700 burada ne kadar? 760. Bak.
Çok da abartmamışım aslında. Evet işte abartmamışım durumu. Peki bu dolmuşken bunu bitirmem yok mu? Bu boşana kadar öbürünü getirir miyim? Bence getiririm. Ben bir git gel yapayım, öbürünü getireyim. Evet, öbürünü de yetiştirdim. <laughs> Hemen koca danayı işe başlattım. Küçük de maşallah hemen 1500 lira geri toplamış lira. Aa bebeğim. Kuzu kuzu bunu götüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Vallahi yetiştirdim ha. İyi oldu. İki büyük bir küçük yerine üç büyük de alacağız. Peki ayıptır sorması kaç para borcumuz oldu bizim? 500 bin falan. Çünkü şimdi bunun içindekini satacağız, bunu satacağız, kesicisini satacağız derken biraz daha paramız olacak. 56 bir de bu. 75 abi, daha ne olsun. Alan borç 490 bin. Çok güzel. Hiç de zarar etmedik aslında. Tek göze batan şey şu anda bu römork oldu. Römork yetmemeye başladı. Bunu nasıl halledeceğiz? Büyük bir römork almak gerekiyor ama şu an alamam. Yani tabii kısa zamanda paramız olacak. Onu da geçiyorum. Ben pintileyim de. Römork kaç para ona bakalım. 132 bine aslında 52 bin veriyor. Çok da bir şey vermiyor be. Ya bu da zaten 45 falan oluyor. Ama alırız, bir deneriz şansımızı. Hazır buradayken bunun gazını bir daha mı alsak? Çok bir şey yokmuş ama alayım.
Çok bir şey yokmuş dediğim araçtan 10.000 litre çıktı bu ara. Bir de öbürüne gideyim. Yine bir dolum yaptık şöyle. Buradan geçiyoruz bakalım. Bir tane de saban işi aldık. Tam buradan vallahi bir şey değil mi? Fıstık fıstık. Çok güzel gidiyoruz. Nazar değmesin. Buradan bir römork daha döküyoruz ama şurada gördüğünüz gibi bizim bebişin işi bitiyor. Son turunu atıyor şu anda. Hemen şöyle oradaki malzemeleri alalım. Artık oraya gübreci gönderebiliriz. Orası artık tertemiz. Gördüğünüz gibi çiçek hale geldi. Sebebi ne? Büyük biçer. Hemen şöyle atlayalım, çalıştıralım abicim makinayı. Buradaki gereksiz dekor, yapı bir şeyler görmüştüm. Buraları da temizledim ki faydalanmak iyi olur. Hele şu alt tarafa var ya, buraya bildiğiniz şey basacağız. Adı nedir? Jeneratör basacağız buraya. Belki arı kovanı da olabilir ama gönlümde olan şu an jeneratör orası için. Gel bakalım yürü. Kendi arazimizi gübrele. Biz de şuradan yukarıya çıkalım artık. Bizim malum ikilinin artık işlerini kovalayacağız. Ah, ne kadar şey kalmış. Neyse uyuşuk kaldı ya. O herhalde öbür işleri koşturmamdan dolayı hiç hoşuma giden bir şey yok. Hiç. O yeni kısma bir 10 tane falan arı kovanı basabilirsek ne mutlu.
Zalım kelin işi bitti. Bunun üstündeki kalan kırıntıları satabiliriz. Şu ibreci bebişin işi bitiyor mu? Bitiyor. Şu yanımızdakini hemen oraya dahil edelim efendim. İnşallah bir tarafını sallamadan gidebilir. Biz de şuradan fazlalığı şöyle satalım, hiç uğraşmayalım. Gel bakalım sen de şuraları gübrelemene devam et. Emmoğlu beni şurada indir ya. Geri zekalı oyun. Beni bırakmıyor. 15.000 kazandık biçerden çıkan da. 15.000'e güzel de geldi aslında. İşte fena değil 15.000 yani. İyi iyi, gayet iyi. Evet, bu çocuğa da gaz almaya geldik artık. Bu da ne demek? Şu çocuk yavaş yavaş artık versin gübreyi. Hani buradan da yetişirse artık zaten ona helal olsun. Yeter. Bu ara etrafta bilmiyorum fark ettiniz mi ama şu kenardaki çitleri, karşıdaki çitleri, ağaçları falan full böyle temizledim. Şuradan yukarıya çıkıp hatta birleştirme mi yapsam, ne yapsam acaba? Abartsam mı biraz diyorum da şurayı da temizleyeyim yeter. Evet, bize bir klasik oldu. Yine şu son kıytırık yeri ben alayım. Hiç bakmıyorum var ya, iş geldi mi diye. O kadar umut kestim ki. Şuna bakın ya. 29'u resmen kaçırıyormuşum. Hiç olabilir mi böyle bir şey efendim? Evet, bitirdik. Kaçırdım da ondan böyle durdurdum kaydı hafiften.
Gerek yok. Saban içi verse binlik bile kabul ederdik ama yani öyle 3-5'in de şeyinde değiliz. Ne denir? Derdinde değiliz. Hiç. Tın yani. Şimdi bu çocuğu nasıl yapsak? Ya yine buraya başlatacağım. Yapacak bir şey yok. Şöyle üst tarafa götüreyim. Hey sen çılgın. Şuraya gelebilecek kadar beynin var mı? Bence vardır. Yoksa şu tepeden mi başlasam diyeceğim. Onun alttakini de başlatırız. Ver bakalım sen traktörü bana. Ne kadar elimizde malzeme var? Bir bakalım. 400 bin. Şunu satmanın bir mahsuru olmaz. Şunu satalım. Balcım sen neden gitmedin? İlla minnetlik mi geleceğim? Evinin borcumuz ödensin. Borçlu olmayı sevmeyiz. 345 bin lira borcumuz kaldı. Yani gayet kabul edilebilir sınırlar içerisinde. Peki buranın pulluk nerede? Allah Allah. Hakikat ben buraya pulluk yolladım. Pulluk nerede? Mal. Burada gelmiş, burada mı kalmış? Oğlum inanmıyorum sana. Şu kadarcık taşta mı kaldın gerçekten? Ya yürü lanet gitsin ya. Ulan nerede olduğumu da unuttum şu an. Neredeyiz? Bu değil, bir sonraki tarlaya seni çakacağız. Abi paranın gidişine bakın.
Saçma lan param yok. Ay, bize bakın bayanı. Neyse saat başı geliyor, oradan kazanırız. Saçma lan paramı. Ne gidiyor gübreye mi gidiyorlar böyle? Abi. Neyse ki saat başı geldi. Yoksa vay halimize nasıl gidiyor para. Şuna bakın. Of of of. Düşman başına. Efendim buradaki ekim işi tamamlandı. Şöyle makinayı kapatalım. Hızlıca bir uyku merasimi başlatayım. Şaka maka yine gün içerisinden döndük yayın saatine. Nereye kaçsak? Ha, buraya kaçalım. Şöyle hemen kenara aldık. İşimize de şöyle inelim. Doğru yerdeyiz değil mi? Evet. Şu araziyi getirdik. Çelik küpeyi alalım. Evet, fıstık gibi işlemler tamamlandı. Tahminimce Haziran'a bu iş tamam olacak. Yalnız paranın güzelliğine bakın. Yine para yavaş yavaş bize gelmeye başladı. Sanırım borcu sıfırlayabiliriz. Vallahi sıfırladık. Abi borcumuz yok. Mayıs tamam oldu. Gerçi ilk buraya ekildi. Ondan da olabilir biraz. Evet. Bir de olmuştur ya. Hadi lan. Yok. Haziran. Ulan arkadaş. Şart koşmuş gibi Haziran dedim. Çağırdım yalnız paraya bakın. Maşallah nazar değmesin. Kem gözden korunalım. Of diyorum ya. Güzelliğe bakın. Vallahi oldu. 227 milyon. Ben o parayı yemeden bir jeneratör diktim mi? Diktim vallahi, hayırlı olsun. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Kaydımızı aldık şöyle. Abi yayına başlamam lazım. Çok acil. 2 dakika önce başlamış olmam lazımdı. Ama yetiştirdim. Sözümü tuttum. Şimdi kendinize iyi bakın. Yayına yetişiyorum. Hadi görüşürüz bebekler.